İyi günler değerli dinleyicilerim, değerli seyircilerim. Epeydir canlı yayın yapmıyordum ama bugün e, böyle bir canlı yayın yapayım dedim. Kısa bir yayın olacak. Bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü. bin dokuz yüz altmış bir yılında Dünya Tiyatro Enstitüsü tarafından başlatılan bir geleneğin yıl, e, kutlandığı gün, bir e, gün. Bu nedenle tüm meslektaşlarımın Dünya Tiyatro Günü'nü yürekten kutluyorum. Tiyatromuzun ivme kazanarak dünya standartları boyutunda sahneleri doldurmasını diliyorum. Bu yıl ülkemizin ulusal bildirisini Devlet Tiyatroları'nın eski genel müdürü, akademisyen, öğretim üyesi, eğitimci Sayın Lemi Bilgin kaleme almış. Okudum bildiriyi. Dişe, dile değen bir şey yok. Tamamen hamaset. Yani şunu söylemek istiyorum. Bizzat yaşadığım için söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti siyaset tarihinin çok önemli fırıldaklarından biri olan Ertuğrul Günay'ın Kültür Bakanlığı döneminde onun popülist politikalarına uymak için bizlere o ağır kış şartlarında, yani şöyle söyleyeyim, yedi yüz elli uçak seferinin iptal edildiği günlerde bize turneler yazan, gidemediğimiz zaman da sizlerden karayollarından rapor istiyorum diyen ve sadece bunu kendi bekası için yapan bir adamın bildirisini ben kabul etmiyorum. Protesto ediyorum. Çünkü o bildirinin samimi olduğuna inanmıyorum. İşte o günlerden birinde bizim dekor kamyonumuzun şoförü donarak ölmüştü. Daha sonra bir sonraki turnede arkadaşlarım trafik kazası geçirdiler. Bir arkadaşım uzun süre tedavi olmak zorunda, bacağı kırılmıştı, tedavi olmak zorunda kaldı. Niçin? Kendi koltuklarının bekası için. Onun için bu zihniyetin yazdığı bildiriyi ben kabul etmiyorum. Çünkü samimi değil. Başka da bir şey söylemiyorum. Ama şu zor günlerde herkesin Dünya Tiyatro Günü'nü de yürekten, meslektaşlarımın tabii, Dünya Tiyatro Günü'nü de yürekten kutluyorum.
Ülkemiz zor günler geçiriyor. Bir de bir virüs salgını var. O da zor günlerin katma değer vergisi oldu. Onun için fazla zorlamayacağım. Fazla bir şey de söyleyecek değilim. Biz sözümüzü sahnede söyleriz diyen bir zihniyetin bu süreç bağıra bağıra geldiği zamanlarda sus, zamanlarda susmasını da asla affedemiyorum. Yani bu video biraz hesaplaşma mı, biraz dertleşme gibi bir şey oldu. Ama ulusal bildiriyi kabul etmiyorum. Çünkü samimi değil. Yani tiyatro camiasında yazdıracak başka kimse mi yoktu? Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.